anısı biz olalım bu sokakların. Öpüşmediğimiz tek saçak altı hiçbir otobüs durağı kalmasın. Biz yürüyelim, kent güzelleşsin. Gürültüsüz sözcükler bulalım. Yeni sevinçlere benzeyen. Yani. Biz gelince yağmur başlar. Yüzün çizilir bu ulanan camlara. Bir uzun karartma biter akasyalar köpürür birdenbire ve her avluda adım alınan çiçekler sulanır akşam üstleri. Bir arkadaş evine uğrarız yol üstü. Bir fincan kahve içeriz. ısıtır bizi. Başını sessizce omzuma koyarsın. Gülü olur soluğu. Biz kalırız kuşlar dönüp gelir. Her balkonda bir menekşe sesi. Belki yeniden güzelleştiririz. Adları değiştirilen parkları, perdeleri hiç açılmayan evlerde ışıklar yanar. Çocuk sesleri duyulur. Tanıdık sevinçlerle dolar yeniden. Kendi sesini kemiren anısı biz olalım bu sokakların ve hiç durmadan yağmur yağsın. Biz gürültüsü sözcükler bulalım. Sarmaşıklar fısıldaşsın yine. Gidersek birlikte gideriz. Yeni sevinçler buluruz.